Aile birleşimi sınavı da aynı A1 sınavı gibi 4 bölümden bir sınava tabi tutuluyor. Dinleme, okuduğunu anlama, yazma ve konuşma. A1'den farklı olarak prosedürlere uygun bir şekilde sınavda başarılı olması için direkt olarak sınava hazırlıyoruz. Bu 4 bölümde konuşmada sizden kendinizi tanıtmanızı ve bir şeyler rica etmenizi ve bir konu hakkında soru sorabilmenizi bekliyorlar. Yazma kısmında bir form dolduruyor ve bir mektup yazıyorsunuz. Bu mektubun da 30 sözcükten oluşması bekleniyor. Oldukça basit bir mektup açıkçası. Bunların çalışmalarını beraberce yapıyoruz ve sizin hatasız bir şekilde mektubu nasıl yazacağınızı sizlerle beraber çalışıyoruz. Dinlemede de 15 soru oluyor. Bu 15 soruya sizi model sınavlarla hazırlıyoruz ve kullandığımız materyallerde de dinleme konusunda oldukça iyi bir seviyeye getiriyoruz. Okuduğunu anlama bölümünde ise sizlerin doğru taktiklerle doğru sonuçlara nasıl gidebileceğinizi beraber çalışarak sizlere yardımcı oluyoruz. Aile birleşimi ve genel Almanca kurslarımızla ilgili daha fazla bilgi almak için sizleri London Bridge Dil Okullarımıza bekliyoruz. Lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.